Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri 4. bölüm Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri 1207 Hicri 604 senesi Rebiul Evvel ayının 6. günü bugün Afganistan sınırları içerisinde yer alan Horasan ülkesinin Belh şehrinde doğmuştur. Babası Sultanül Ulema alimlerin sultanı ismiyle meşhur Muhammed Bahaeddin Veled Hazretleridir. 1273 Hicri 672 senesi Cemaz ile Ahir ayının 5. günü Konya'da vefat etti. Mevlana Hazretleri sohbetlerinde talebelerine yaptıkları nasihatlerde buyurdular ki Allahü Teala buyuruyor ki ben cömert, günah örtücü, nimetler bağışlayıcı, yardım edici, kendinden yardım umulan Allah'ım. Her kulumun işlediği günahları görürüm. Fakat yüzüne çarpmam, tövbe edinceye kadar sabrederim. Tövbe etmeden ölse bile işi bana kalmıştır. Dilersem affeder ve ona şefkat gösteririm. Aksi takdirde ise, onu ateşe sokar ve elem verici azapla azaplandırırım. Ama beni isteyen, seven, ömrünü bana hizmetle geçiren, benden ayrıldığına ağlayan, bana kavuşmayı dileyen kimseye gelince, ben de onu ister, sever, ona lütufta bulunur, ayrılıktan kurtarır, kendime ulaştırırım. Nihayet onda aynılık meydana gelir.'' gayrılık kaybolur. Çünkü kendi varlığını aradan silmiş, yok etmiştir. Her şey de beni görür. Ama istemesi riya ile olursa, onu hem dünyadan hem de ahiretten mahrum kılarım. Size nasihatim şudur ki, daima nefsinize karşı olun. Her zaman gayretinizi, heva ve heveslerinize muhalif yapın. Amel ganimet bilin. Bu amel yapılacak iş daima kalbinizi kontroldür. Kalbinizde o varsa, onun zikri duruyorsa onu İslam bilin. Gaflet varsa küfür sayın. Azalarınızı, bedeninizi küçük ve büyük günahlardan temiz tutun. Gece gündüz tövbenizi ve imanınızı yenileyin. Kalbinizi iyi yoklayın. Bu fakirden almış olduğunuz vazifelere devam edin. Her işin başı tövbedir. Tövbe makamlarının sonu yoktur. Makamlar için tövbe, bina için toprak gibidir. Toprağı olmayanın binası da yoktur. Bizim ve sizin için en önemli şey, gözünü, kulağını, elini, dilini, günahlardan ve Allahü Teala'nın emir ve yasaklarına uygun olmayan şeylerden temiz tutmamız. Gece gündüz, bugün dilim temiz kaldı mı, düşünce ve araştırmasında olmamızdır. Bunun gibi azalarımızdan hangisi temiz kaldı, hangisi kirlendi diye incelememiz, kirlenenler için tövbeyi ve imanı yenilememiz lazımdır. Bu dertle, bu üzüntü ile meşgul olursanız, bütün cihanın ibadeti sizin isminize yazılır. Bu zamanda kime temiz ve helal yemek, azalarını günahlardan temiz tutmak nimeti verilmişse, o vaktimizin cüneydidir. Eğer insaf edilirse sözün özü budur. İşin esası da budur. Diğerleri akarsu üzerindeki yazı gibidir. Bu mana ve devlet ele geçerse yahut arada bir el verirse o zaman şükür vacip olur el vermediği zamanlarda da tövbe lazım olur. Bugün İslam sıratında, köprüsünde yürüyen, yarın hakiki sırattan da selametle geçer. Dinin emir ve yasaklarında ayağa kayanın, şüphesiz orada da ayağa kayar. Hak'tan başka yol tutan, boşuna sıkıntı çekmiş olur. Ona evrat, namaz, Kur'an-ı Kerim okumak ve zahir ibadetleri yapmak yoluna girmek faydalı olur. Adamların işi başkadır, adam kılığına girenlerin işi başkadır. Seni haktan alıkoyan şey, senin taptığın şeydir buyurulmuştur. İşin esası, adetleri ve kötü huyları değiştirmektir. Bu abdest gibidir. Bu olmazsa, namaz da, oruç da işe yaramaz. Bu işte esas taharettir, temizliktir bu ele geçmemişse hiçbir şey elde edilmemiştir. Allahü Teala'yı iste. Ondan başka bir şeyi isteme. Onun mahlukatından bir şey bekleme. Arzu ve emelini mahluka bağlama. Faziletler, bütün üstünlükler ve kemaller Allahü Teala'dandır. Başkasına yüz suyu dökme. Allahü Teala'ya bağlan, ona yalvar. Dünyada her şeyin rızkı taksim olmuştur. Rızık endişesinde olma. Eline rızkından fazla bir şey geçen kişi yoktur. Herkese takdir edilen miktar kadar ulaşır. Genç için fakirlik eline geçtiğiyle kanaat etmek zenginlikten hayırlıdır. Belki o zenginlik onu azdırır, yoldan çıkarır, uzun zamanda kendisine köle yapar. Mevlana Hazretleri'nin birçok menkıbesi vardır. Bir tanesini nakledelim. Kadı Siraceddin ismindeki bir hoca, talebelerine, bugün Mevlana'ya gidip, onu soru yağmuruna tutalım. Öyle sorular hazırlayalım ki, hiçbirisine cevap veremesin dedi. Talebeler soru hazırlamaya koyuldular. Kendisi de çalışmaya başladı. Bir ara, Kadı Siraceddin'in yanında, Mevlana Hazretleri tecessüm etti, göründü. Kadı Siraceddin'in yüzüne dikkatlice bakıp oradan kayboldu. Kadı talebelerine Mevlana buraya geldi deyince talebeler biz görmedik efendim dediler. Bu hal Kadı Siraceddin'in zihnine takıldı, düşüncelere daldı. Bir saat kadar sonra Mevlana Hazretleri tekrar orada göründü. Bunu kadı ve talebeleri gördüler. Hepsine selam verdi ve oradan ayrıldı. Biraz sonra kadı ve talebeler namaz kılmak için büyük odaya geçtiklerinde odanın duvarlarında bir takım yazılar gördüler. İncelediklerinde Mevlana Hazretlerine soracakları sorular ve bu soruların cevaplarının çok geniş olarak yazılmış olduğunu anladılar. Kadı Sıracettin ve talebeleri hayretlerinden dona kaldılar. Böyle büyük bir alim ve evliya hakkındaki kötü düşüncelerinden dolayı pişman oldular. Hep birlikte gidip Mevlana Hazretlerinin talebesi olmakla şereflendiler. Mevlana Hazretleri sohbetlerinde sevenlerine şöyle nasihat etmişlerdir. Allahü Teala niye nefsi yarattı? Niye bu kadar kötü şeyi içimize soktu? Nefsin bu kadar kötülüğü yanında faydaları da vardır. Çünkü nefs olmazsa kimse iş yapamaz, çalışmaz, üremez, evden çıkmaz, hiçbir şeye karışmaz. Bütün bunların olması için nefs lazımdır. Su çok faydalı. Susuz hayat olmaz. Seller, boğulmalar, evleri yıkan, harap eden de hep su. İşte Allahü Teala içimize böyle bir nefsi koydu. Ama bunun yanında insana her zaman doğruyu gösterecek, iyiyi kötüyü, eğriyi doğruyu tartacak bir miyar, ölçü aleti verdi. Bu da akıldır. Aklın vazifesi, içerden dışarıdan gelen karma karışık şeylerin eğrisini doğrusunu kalbe bildirmek. Aklın da doğruyu bulabilmesi için, bu karışık şeylere dalmaması için sağlam, sıhhatli olması lazımdır. Akıl nasıl sıhhatli olur? Aklın sağlam olması için kefen giymesi lazımdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yürüyen ölü görmek isteyen Ebu Kuhafe'nin oğluna, Hazreti Ebu Bekre baksın buyurdu. Çünkü Hazreti Ebu Bekr radıyallahu anh, kendine her an kefen içinde görürdü. eshab kiramın en akıllısıydı. Çünkü kendini bir an kefenin dışında görmedi. İşte aklın doğru karar verebilmesi için ölümü ve ölümden sonrasını hiç unutmaması lazımdır. Eğer ölümü unutursa, o zaman dünyaya göre hareket eder. Halbuki ahiret sonsuzdur. İşte bu bozuk akla, ahireti, ölümü unutmuş, dünyaya dalmış akla, aklı meaş denir bu yanılır. Ölümü unutmayan, ahirete göre karar veren akla, aklı muat denir. Aklı selim budur. Bunun için de doğru yazılmış ilmi hal kitapları okumalıdır. Akıl kalbe doğrusu budur. Böyle yaptır. Evet, hepimiz bunları ilimleri biliyoruz. Her şeyi öğrendik. Ama netice bildiğimiz gibi olamıyoruz. Bildiğimizi yapamıyoruz. Peki şimdi ne yapacağız? Çare? Her şeyin çaresi vardır. İki şeyin çaresi yoktur. İhtiyarlık ve ölüm. İnsanın nefsi Allah'la kul arasında en büyük engeldir. İnsanın nefsi Allahü Teala'nın rızası ile kendisi arasında en büyük duvardır. Bu duvarı delmek lazım. Bu duvar nedir? Bu duvar şöhrettir. Allah korusun. Bu duvar amir olmaktır. Emir vermek arzusudur. Tehlikeli. Bu duvar kibirdir. Allah korusun. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Çünkü Cenab-ı Hak bir hadisi kutsi de bütün günahların cezasını affederim. Azamet ve kibriya bana mahsustur. Kim bunda bana ortak olmak isterse hiç acımam cehenneme atarım buyuruyor. Bütün günahlara Allahü Teala sıfatlarıyla düşmandır. Kibirliğe ise zatı düşmandır. Bu duvarların yıkılması için aletler farklıdır. Bunun ilacı ibadet değildir. Bunun ilacı bir Allah dostunu sevmek, onunla beraber olmaktır. Onları seven, kitaplarını okuyup yollarında olan onunla beraber olmuş demektir. Mevlana Hazretlerinin birçok menkıbesi vardır. Bir tanesini nakledelim. Eflatun kilisesinde bir kimse vardı. Üzerine rahip elbisesi giyer, kiliseye gelenlere İslamiyetin üstünlüğünü anlatır, konuştuğu kimselerin Müslüman olmasına vesile olmaya çalışırdı. Bu arada Mevlana Hazretlerinin talebelerine de çok saygılı davranırdı. Bir gün kendisine senin Mevlana Hazretlerinin yakınlarına bu kadar hürmetli olmanın, iltifat göstermenin sebebi nedir? diye sordular. O da cevap olarak dedi ki, biz Mevlana Hazretlerinin pek çok kerametlerini gördük. İsterseniz size içlerinden birini anlatayım. Bir gün biz kırk papaz, cümlemiz Mevlana Hazretlerine bir sual sormak için giderken, kendisiyle bir fırının önünde karşılaştık. İçimizden biri Kur'an-ı Kerim'de Meryem Suresi'nin 71. ayeti kerimesinde mealen içinizden hiçbiri istisna edilmemek üzere mutlaka cehenneme varacaktır. Bu Rabbinin katında kesinleşmiş bir hükümdür buyruluyor. Bu ayeti kerimeye göre Müslüman olsun, kafir olsun, herkesin cehennemden geçeceği bildiriliyor. Madem ki herkes cehenneme girecek, o zaman İslamiyet'in üstünlüğü nereden belli olacaktır? dedi. Mevlana Hazretleri, evet, ayet-i kerimede bildirildiği gibi, herkes cehenneme uğrayacaktır. Mü'minler cehenneme uğradığında, cehennemin ateşi ona tesir etmeyecektir. Hatta cehennem, ey mü'min, çabuk geç, nurun ateşimi söndürüyor diyecektir. Aynı ateş Allahü Teala'nın emriyle kafiri yakacaktır. Ateş aynı ateştir. İsterseniz deneyelim ve şimdi size bunu göstereyim dedi. Bizden üzerimize giydiğimiz gömlekleri çıkarmamızı istedi. Biz çıkardık, kendisine verdik. O da hırkasını çıkarıp bizim gömleklerimizi içine sardı. Öylece fırının içine attı. Biraz sonra fırının kapağını açıp elini alevlerin içine soktu. Biz hayretle hadiseyi takip ediyorduk. Sonra içerden hırkayı alıp önümüze koydu. Hırkada en ufak bir yanık izi yoktu. İçini açtığında bizim gömleklerimizin hepsinin yanıp kül olduğunu gözlerimizle gördük. Sonra Mevlana Hazretleri bize dönerek, Ey rahipler! İşte gördüğünüz gibi biz ateşe böyle uğrarız, siz de böyle uğrarsınız deyince, hepimiz insaf edip, kelime-i şehadeti getirerek Müslüman olduk. Her birimiz de bundan sonra, İslamiyet'in yayılması için çalışacağımıza, Hristiyanların doğru yola gelmesi için uğraşacağımıza söz verdik. İşte benim Mevlana'nın talebelerine hürmet ve iltifat etmemin sebebi budur. Mevlana Hazretleri, sohbetlerinde talebelerine şöyle nasihat etmişlerdir. Bir kimse peygamberlerin yaptığı ibadetleri yapsa fakat üzerinde bir kuruş kul hakkı bulunsa bu bir kuruşu ödemedikçe cennete giremez. Kul hakkı çok mühimdir. Allahü Teala her türlü günahı affedebilir ama kul hakkıyla gelmeyin buyuruyor. Kul hakkıyla gidenin işi adalete bırakılır adaletin ne şekilde hüküm vereceği belli olmaz. Allah korusun çok kimse ümitle gider de hali perişan olur. Size haksızlık eden, zulmeden, malınızı mülkünüzü gasp eden aslında size iyilik etmiştir. Eyvah onların haline! Sen mazlum, onlar zalim. Alan düşünsün. Ahirette zalim ağlayacak, mazlum gülecek. Zalim verecek, mazlum alacak. Fakirlere verilen sadaka, namazdaki kusurları giderir. Cenab-ı Hak Ramazan orucunun karşılığıyla, iftiraya uğrayan kullarının ecirlerini hesapsız vereceğini vaat ediyor. Merhametlilerin en merhametlisi olan Allahü Teala'nın kereminin sonsuzluğuna bakın ki mümin kullarının hesaplarını sevap günah tartısıyla ölçmenin yanında kulun lehine olarak iki kapıyı ardına kadar açık bırakıyor. Halbuki sevaplarla günahların yazılışlarında bile kulun lehinde hareket edilir. Bunları tespitle görevli melekler kulun hayırlı bir iş murad edip de yapamaması halinde bile sevap yazarken kötü bir düşünceyi ise ancak fiile döktükten sonra kayda geçirirler. Fıkıh bilmeden İmandan bahsedilmez. Küfre düşürücü ifade kullananın imanı gider de haberi olmaz. Evliyse nikahı da gider. Günah işleyince hem kalb ile tövbe ve dil ile istiğfar ile Tövbeyi asla geciktirme. Bütün ibadetlerini kusurlu bil, hakkıyla yapamadığını düşün. Çok yeme, az da yeme. Yemekte itidal üzere ol. Her işte iyi niyet yap. Kalb ile halis Allahü Teala emrettiği için niyet etmedikçe hiçbir ibadete başlama. Faydasız. Hele zararlı olan şeylerle vakit geçirme. Az konuş, az uyu ve az gül. Arkadaşlarınla lüzumlu şeyleri öğretecek ve öğrenecek kadar görüş. Diğer vakitleri ibadetler ile kalbi temizleyecek şeylerle geçir. Dost, düşman, herkesi güler yüzde ve tatlı dille karşıla. Hiç kimseyle münakaşa etme. Herkesin özrünü kabul et. Kabahatlerini affet. Zararlarına karşılık yapma. Her işi Allahü Teala'ya havale et. Fakat sebeplerin tesir etmesini Allahü Teala'dan bekle. Hiçbir farzı kaçırma ve geciktirme. Hep kendini düşünme. Allahü Teala'dan başka kimseye güvenme. Sıkıntılı zamanlarda Allahü Teala'dan ümidin kesme. Hiç üzülme. Sıkıntılı ve ferahlık zamanında halinde bir değişiklik olmasın. Varlık ve yokluk zamanları halini değiştirmesin. Hepsi geçicidir. Her an imtihanda olduğunu unutma. Evliyaların hallerini nasihatlerini oku garipleri ziyaret et. Hiç kimseyi gıybet etme, çekiştirme. Gıybet yapana mani olmaya çalış. Emre marufu ve nehyanil münkeri yani nasihati elden kaçırma. Fakirlere, mücahitlere mal ile yardım et. Hayır hasenat yap. Fakirlere ve bütün din kardeşlerine hizmet et. Büyüklerimiz kendi nefsleri için değil, din kardeşlerine yardım etmek için kazanmışlardır. Mürşidinin sohbetinde yanında edepli olmaya çalış. Ondan ancak edepli olan istifade eder. Ölümün bizi nerede beklediği belli değil. İyisi mi biz onu her yerde bekleyelim. Kul hakkından korkan ayağını uzatıp yatamaz. Günah işlemekten çok kork. Fakirlikten korkarak cimrilik yapma. Fakir olunca üzülme. Allahü Teala servet de ihsan eder. Müslüman dürüsttür, doğrudur, merttir. Bunlar ahir zamanda insanlarda kaybolan meziyetlerdir. Zamana uyarsak, herkesin yaptığını yapmaya kalkarsak, bunda bir fark olmaz. Farklılık inançta, farklılık dürüstlükte, farklılık insanları Allah için çok sevmekte. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın yarattığı en şerefli mahlukun karşısındasın. Dua almak için evvela karşıdakinin sevgisini, güvenini almak lazım. İnsan sevdiğini dinler, insan sevdiğine itaat eder. Sevgiyi kaybedenler geçici bir süre için belki başarılı gibi gözükebilirler ama o kalıcı değildir. Müslüman bugünün tüccarı değil, yarının tüccarıdır. Müslüman, elinden ve dilinden emin olunan kimsedir. O yalan söyleyebilir ama sen onun doğru söylediğine inanmalısın. O idrar kan olabilir ama sen su olacaksın. Pislik pislikle temizlenmez, su ile temizlenir. Herkes yanındakinden verir. Herkes kendi sermayesini kullanır. Müslümanlığın tarifine göre çalış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman elinden ve dilinden emin olunan kimsedir ve iyilik edene iyilik et, kötülük edeni affet buyurmuştur. Allahü Teala hepimize din ve dünya saadeti versin. Amin.